Adım Ali Turgut, Şanlıurfa Hilvan doğumluyum. Küçüklüğümden beri futbola bir merakım vardı. E, bir türlü olmadık. Hani e, şu an zaten çocuktan beri olmadığım için işte mecburen inşaatlarda çalışmaya başladım. Küçüklüğümden beri e, boya alçı ustasıyım. E, tabii e, futbola çok yeteneğim bayağı, yani arkadaşlarım soruyorlardı çok yeteneklisin falan. Hani bir kulübe var falan bir şeye git, işte maddi durumdan dolayı gidemedim. Ben de öyle kendi kendime bir hani ben inşaatta ne yapabilirim hani futbola ilgili. Ben futbol topu getirsem hani patron diyecek bu futbol topuyla ne şeyin var. Onun için ben dedim en iyisi kovalarla şey yapayım. Tabii küçüklükten beri yani bu hani şimdiden olacak bir şey değil yani öyle kovalarla sektirmek yani çok zor bir şey. Çünkü çok futbolcu arkadaşlarım, yani arkadaşlarım derken amatörde oynayanlar, biz iki üç tane vuramıyoruz bununla. Sen nasıl böyle boş kovayla bunu böyle sektiriyorsun? Öyle yani şu an işimi de seviyorum. Bu üç aydır bir sosyal medya hesabı açtım. Bir videom dört milyon izlendi. iki milyon, üç milyon, hatta başka bir tane yabancı şeyler şey yapmıştı. Orada on milyon izlenme oldu. Sosyal medyadan arkadaşlar öyle e, takipçilerim e, Urfalı Maradona şey yaptılar. Tabii artık şeye çıkıyorum artık neredeyse Urfa'nın yani çoğu nerede görüyorsa o Urfalı Maradona falan çağırıyorlar. Yani bu benim için benim için bu çok önemli. Yani hani kendi, he, kendi hoşuma gidiyor.
Hoşunuza gidiyor.
Benim kendi memleketimde kendi şeyimi e, böyle kovalarla futbol sektirmek hani çok zor bir şey. Ben de bunu hani zoru başardım ki insanlar da beni tebrik ediyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.